Videoya başlamadan önce videoyu beğenip abone olmayı unutma. İyi dinlemeler. Bazen yaşadığını sandığın şeyler, yıllar sonra dönüp baktığında, acaba o gece gerçekten orada mıydım, dedirtir ya. İşte anlatacaklarım tam o sınır çizgisinde. Bu bir masal değil, kanı donmuş uykuların, yankılanan bir çığlığın ve kokusu hiç çıkmayan bir kış gecesinin izleri. Bana sorarsan, neden biz sorusunun cevabı yok. Ama ne tetikledi dersen, her şey sönük, buruşuk bir çuvalın sobaya boka edilmesiyle başladı. O an duyduğum o kısa, keskin çığlık hala kulağımın en dip kıvrımında. Eğer gece dinliyorsan, ışıkları kısmadan devam etme derim. Benim adım Ali. Doğduğumda yılın en sert kışlarından biri yaşanıyormuş. O vakitler Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı yüksekçe, rüzgarı hiç dinmeyen küçük bir dağ köyünde oturuyorduk. Evimiz yamaca bakar, önümüzde derme çatma taş duvarlarla çevrili bir avlu, yan tarafta ise toprağın içini oyarak genişletilmiş, mağaraya benzeyen bir ahır vardı. Ailemiz kalabalık sayılmazdı, annem, babam, iki kız kardeşim Zeynep, benden 2 yaş küçük ve Elif, henüz 5 bile olmamıştı. O yıllarda 11 yaşındaydım ama çocuk olmaktan çok, omuzlarına yük bindirilmiş biri gibi hissederdim. Bizim orada yaş küçüktür ama sorumluluk küçülmezdi. Şöylesine çetindi ki bazı geceler rüzgar uğultusu ile evin ahşap kirişleri inler, saçaklardan buz sarkardı. Babam geceleri, vahşi hayvanlar ya da aç kurtlar ahır kapısına dayanmasın diye bazen ahırda yatardı. Kapımız sağlam değildi, altından üstünden girinti çıkıntı, yamalı tahtalardan ibaretti. Ne kadar takviye etsek bir yerinden boşluk kalırdı. O kışın ortalarında babam, "Ali, bu yıl artık ahır nöbetini öğreneceksin. Okul tatil, benimle kalacaksın. İleride bu işi sen devralacaksın," dedi. İçimde hem gurur hem ürperti. "Tamam baba," dedim. Akşam yemeğinden sonra içerisi buz gibi olan ahıra inip yere serilmiş muşambaların üstüne yataklarımızı hazırladık. Babam sobayı yakmak için kenarda duran kuru ardıç dalları, biraz da kozalak ve saman artıkları topladı. O gece küçük, ağzı büzgülü soluk renkli bir çuvalda yanımıza getirilmişti. İçinde ne var tam bakmadım, babam, kurutulmuş kuyruk yağı ve eski bez parçaları var, ateşi tutuşturur, gibi bir şey mırıldandı. Sobanın kapağını açtı, içeri önce kağıt parçaları, sonra ince çerçöp, ardından o çuvalın içinden bir avuç dolusu karışık şey boşalttı.
Ben de közleri eşeler gibi yaptım. Babam, "Bismillah," deyip uzun ince çıraları ateşe verdi. Alev bir anda sarı turuncu bir dille kıvranmaya başladı. Sonra öyle bir çığlık yükseldi ki içerideki ölçüyü, havayı, sesi delen metalik, yakıcı, boğuk ama aynı zamanda ince bir inilti. Sanki çok küçük bir şey kesiliyormuş, boğuluyormuş, koparılıyormuş gibi. Kulağımdan değil kemiklerimden işittim. Yalnızca 3-4 saniye sürdü, sonra bıçakla kesilmiş gibi durdu. Koyunlar, keçiler ürküp birbirlerine sürtündü, ziller şıngırdadı, birkaçı geriye sıçradı. Babam bir an dondu, elini sobaya uzatmışken geri çekti, gözlerini kısmış öne eğildi, sonra hiçbir şey olmamış gibi kapağı kapatırken kısık bir sesle, "Fare vardı herhal, yanmış gitmiştir," dedi. Ama yüzündeki o hızla gizlemeye çalıştığı kasılmayı görmüştüm. O ses bir faredense ben insan sayılmazdım. Yatağa geçtik. Babam sırtını duvara verip, "Hadi uyu," demekle yetindi. Ben titriyordum, soğuktan değil, o çuvaldan yükselen boğuk çığlığın içime çökmesinden. Uykuya dalmışım ki tıkırtılarla irkildim. Önce kurt ya da tilki kapının dibine çöktü sandım. Nefesimi tuttum. Seslerin ahırın dışından değil, içinden geldiğini anlayınca boğazımdan yutkunma sesi zorla geçti. Metal sürtünmesi gibi tiz, sonra giderek gıcırdayan taş kazıma sesine dönüşen bir uğultu. Koyunların nefesleri hızlandı. Sobanın üstündeki küçük delikten çıkan ışık loş bir halka gibi duvarda gezinirken, o sarı halkanın içinde şekilsiz, dumanımsı, dalgalanan bir gölge belirdi. Gölge kalp atışı gibi titriyor, sanki dar bir tünelden girip çıkıyor. Tam gözlerim büyümüş bakarken kulaklarıma yine o ilk gece duyduğum çığlığın daha kısası ama daha keskin bir hali saplandı. Sobanın içindeki alev bir an morlaşır gibi oldu, sonra alevin dibinde sanki küt diye ağırlığı olan bir şey düşmüş gibi bir hareket. Babam bir fırladı. "Euzü billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim," diyerek sobanın önüne çömeldi, kapağı açmadı ama demir halkayı yoklar gibi etti. Gölge yok olmuştu. Bana dönüp "Uykunda inledin," dedi sadece, sonra yatıp horlamaya başladı. Benim dilim damağım birbirine yapıştı, hiçbir şey diyemedim. O gece rüyamda komşumuz Fatma ninenin artık orta yaşlarını çoktan geçmiş evlenmemiş kızı Gülşen'i gördüm. Gülşen köyde, aklı bir gidip bir gelen diye fısıldanırdı. Gençliğinde birine sevdalanmış ama sevdiği başka biriyle evlenmiş, ondan sonra içine kapanmış, bazen haftalarca kimseyle konuşmaz, bazen gecenin bir vakti dışarıda bir şeylerle tartışır gibi ellerini savururmuş.
Rüyada Gülşen saçları dağınık, yüzü solgun, avurtları çökmüş şekilde bana bakıp, "Siz yaptınız. Siz onu yaktınız," diye bağıra bağıra kendini yerlere vuruyordu. Arkasında siyah lekelenmiş karartılar hızla şekil değiştiriyordu. Tam ona "Ne yaptık?" diye soracaktım ki ezan sesi rüyayı parçaladı ve ter içinde uyandım. Babam çoktan abdest alıp sobanın üstündeki isli çaydanlıktan ılık su ayarlamış, namazını kılıyordu. Sobaya bakınca içerideki küçük parçaların külleşmiş olduğunu gördüm. İçimde tarif edemediğim basık bir ağırlık. O gün kahvaltıda, "Baba, dün gece," dedim. Bana öyle sert bir bakış attı ki dilim çevrilip geri boğazıma kaçtı. Annem, Zeynep ve Elif, "Ne oldu?" diye sorsa da cevap veremedim. Akşam yine ahırdaydık. Bu kez babam sobayı yakınca kısık sesle Felak ve Nas surelerini okudu, dudakları belli belirsiz oynuyor, sesi neredeyse çıkmıyordu. O gece tekrar aynı rüyayı gördüm, Gülşen, "Siz yaptınız," diye bağırıyor, arkama dönüp kaçmak isterken bir anda önümde beliriyor, soluk yüzü siyah bir gölden çıkmış gibi parlak ve ıslak görünüyor, ardından arkamda dalgalanan çok koyu bir silüet, "Bedel," deyip üzerime atılıyor ve ben boğazım düğümlü bağırmadan sıçrayarak uyanıyorum. O uyanma anında göğsümden bir baskı, daha doğrusu görünmez bir el çekiliyor gibi hissediyordum. Babama sokulmak istedim, o dönüp "Kıpırdanma, uyu," dedi. İkinci sabah ahırdan çıkarken Gülşen'i evlerinin duvarına yaslanmış, başını eğmiş, hiçbir yere odaklanmadan bize bakarken gördüm. Babam, "Günaydın Gülşen bacı," dedi. O kımıldamadı. Babam dudaklarının arasından, "Haydi inşallah," mırıldandı. Geceler boyu süren rüyalar, içimdeki uğultu ve o ilk çığlığın izi derinleşiyordu. Konuşsam deli sayılacak, sustukça boğulacak gibiydim. Akşam babama titreyen bir sesle, "Bu gece evde yatsam olur mu?" dedim. "Niye?" "Üşüyorum. Uykum bölünüyor." Baktı, iç çekti, "Peki," dedi. O gece babam ahırda yalnız kaldı. Sabah ezanına yakın uyandım. Annem namaza kalkmıştı. Babamın her zaman duyduğum abdeste su çekme sesi yoktu. İçim daraldı. Bir süre bekledim. Dayanamadım, aşağı indim. Ahır kapısına yaklaşırken içeriden boğuk inleme, sanki boğazına baskı yapılmış biri nefes alamıyormuş gibi kısık zorlamalar geldi. Kapıyı araladım, babamın kolları yanına yapışmış, gözleri yarı açık, sanki görünmez bir ağırlık göğsüne çöküp nefesini çekiyordu. "Baba," diye bağırdım. Annem arkamdan yetişti, besmele çekince babam birden sıçrayıp oturdu. Ter içindeydi. "Ne oldu?" deyince, "Hiç. Uyanamadım," dedi. Annem dua okuyup avuçlarıyla yüzünü sıvazladı.
O gün öğlene doğru babam, yaşlı çoban Hasan'dan aldığı tavsiyeyle komşu köydeki Hafız Cemal'e gitmeye karar verdi. Beni de alarak yola çıktık. Köyümüzde diğer köy arasında, eskiden kimin yaptığı bilinmeyen, Ermenilerden kalmaymış, dedikleri kararmış taşlardan, tavanı yer yer göçmüş metruk bir yapı vardı. Oradan geçerken birden Gülşen'i gördük, ortada, kollar yanına sarkmış, sanki yel değirmene dönmüş de durmuş gibi. Babam, "Hayırdır Gülşen bacı, ne yapıyorsun orada?" dedi. Cevap yok. Gözleri bizim omuzlarımızdan arkaya bakıyordu sanki. Yanından geçtik. Hafız Cemal'e vardığımızda babam olan biteni anlattı, rüyalar dahil. Benim dışarı çıkmamı istedi. Camdan babamla hocanın konuşmasını izledim. Hoca bir an ciddi ciddi elini sakalına götürüp başını salladı, sonra dolaptan küçük sarımsı kağıtlara sarılı iki muska çıkardı. İçeri çağrıldım. "Bunu boynundan çıkarma," dedi. Babamla dönüş yolunda konuşmadık. Köye girmeden az önce Fatma ninenin bahçe önündeki alçak duvarın yanında oturduğunu gördük. Gözleri doğuştan görmediği halde bize doğru, "Ali misiniz? Geldiniz mi?" diye seslendi. Babamla birbirimize şaşkın baktık. Babam, "Biziz." Gülümseyerek, "Hava kokunuz geldi," dedi. O an tuhaf bir ürperti geçti içimden. Kış bitti, karlar çekildi, bahar geldi. Otlar fışkırdı, kırağı yerini çiğ tanelerine bıraktı. Bir cumartesi babam annemle koyunları yeni açılan meraya götürdü. Bana da Elif'e göz kulak olmamı söyledi. Annemin yaptığı ılık yağ kokulu tandır ekmeğiyle oyun oynuyorduk ki birden Fatma ninenin evinden çatallı boğuk bir ses, "Oraya girmeyin," diye haykırdı. Kendime geldim. Elif'in bileğini sıkı sıkı kavramış halde ahır kapısının önündeydim. Nasıl oraya yürüdüğümü bilmiyorum. Sanki bilinmeden çekilmiştim. Fatma nine kendi bahçesinde bastonuna abanarak nefes nefese kala kaldı. O anda boynumdaki muskanın yerinde olmadığını fark ettim. Büyük ihtimal yıkandıktan sonra yeniden takmayı unutmuştum. İçim buz kesti. Koşa koşa eve girdim, kıyafetlerin arasından muskayı buldum, düğümünü tekrar boynuma geçirdim. Ertesi gün tekrar Hafız Cemal'e gidip olanı anlattık. Bana bakıp hiçbir yargılamaya kaçmadan çıkarma. Düşerse de hemen tak. Sorun neden gittiğin değil, giderken iraden neredeydi? Sınanıyorsun, dedi. Evimize döndüğümüzde geceleri başka şeyler başladı. Yan taraftaki samanlığın üstünden gecenin içinde birden alevler yükseliyor, kızıllaşıp çıtırdıyor, biz kovalarla aşağı inince yok oluyor, yukarı çıkınca yeniden beliriyordu.
Annem dudakları kuruyana kadar dualar okuyor, babam her vakit namazında daha uzun secdeye kapanıyordu. Zeynep ağlamamak için ısırdığı dudaklarını çatlatmıştı. Gülşen bazen evimizin önünde öylece durup, dudaklarını kıpırdatmadan belli belirsiz bizi izliyor, sonra ağır ağır arkası dönük gidiyordu. Konuştuğunda da aynı cümle, o biliyor. Yaza yaklaşırken bir sabah komşular evimizin önünde toplandı. Ağlaşanlar, vah vah yazık kadına, diyenler. Fatma nine gece vefat etmişti. Gülşen evlerinin önünde yere çömelmiş, ne ağlıyor ne herhangi bir tepki veriyordu, gözleri boşluğa açılmış bir kör pencere gibiydi. Defin sonrası köy dağıldı ama bizim evdeki ağırlık dağılmadı. Babam bir akşam, hayvanları satıp gidelim buradan, dedi. O gece üstümüze taşlar yağmaya başladı. Ciddi ciddi. Önce çatıya, sonra pencerelere. Camlar inip parçalandı. Kapının üstündeki çürümüş kirişten talaşlar saçıldı. Hepimiz yorganların altına yığıldık. Annem kıpırdamayın diye fısıldadı. Babam eline duvardaki Kur'an'ı aldı, aşağı indi. Ben sürünerek pencereye baktım, dışarıda kimse yoktu. Yalnız bozkır rüzgarının kuru otu savurma sesi. Taşlar yine de bir yerlerden fırlıyordu. Ardından Gülşen'in evinden ince ama sonlara doğru erkekleşen bir çığlık karışımı ses yükseldi. Babam elinde Kur'an'la Gülşen'in kapısından içeri girerken biz de peşine koştuk. İçeri girdiğimizde dondum kaldım. Aylar önce birkaç defa girip çıktığım o içerisi yoksul ama düzenli ev gitmiş, yerine içi boş, duvarlarında kahverengi siyah lekeler, yerlerde birbirine dolanmış iplik yumağına benzeyen ama arasında kıpkırmızı jel gibi şeyler parıldayan çöpler, ortada asılı değil, yere bırakılmış eski bir beşik kalmıştı. Beşiğin içinde yanık is kokusuna karışmış tuzlu ve metalik bir koku vardı. Gülşen yerde, kolu yana savrulmuş, ağzının kenarında koyu bir kabuk. Komşular tek tek doluştu, yazık kıza, diyenler, başını sallayanlar. Babam bir süre kıpırdamadı, sonra bizi dışarı çıkardı. Daha biz eşiği açtık ki içeriden tıpkı dağ yamacından kopan kaya gibi bir uğultu ve ardından iç duvarların çöküş sesi geldi. Bir anlık toz bulutu havaya fışkırdı. O gece babam hiçbir şey demeden bizi aldı, ertesi gün ilçeye, oradan da Ankara'ya uzaktan bir akrabanın yanına götürdü. Yıllar sonra bir yaz akşamı, ben artık ergenliğin pusundan çıkmaya yeni başlamışken, babam yanıma oturdu. Artık bilmen gerekeni söyleyeyim, dedi. Hafız Cemal'le daha sonra konuşmuşlar. O ilk gece sobaya attığımız karışımın içinden, Gülşen'in senelerdir gizlediği bir şeyin parçası geçmiş olabileceğini söylemiş.
Gülşen gençliğinde sevdiği adamı kendine bağlamak için köye ara ara gelen bir seyyar satıcıdan, çarçı derler, yardım istemiş. Çarçı ona büyü hazırlamak için köyün dışındaki o metruk taş yapıda buluşmasını söylemiş. O gece çarçının başına ne geldiyse boynu aniden kırılarak ölmüş. Ceset yasaklanmış ya da bulunduğunda başka bir hikayeyle örtülmüş. O günden sonra Gülşen'e, ateş tayfasından, Hafız Cemal böyle demiş, bir varlık musallat olmuş. Yalnız değilmiş. Onu kendine tamamen bağlı tutmak için bambaşka bir anlaşmaya sürüklemiş. Hafız Cemal'e göre, Gülşen o varlıkla bağlantısında bir şey meydana getirmiş, doğmuş ya da tam doğmadan yarım kalmış, bunu annesi Fatma Nine'den saklamak için geceleri bizim ahırın bir gözünü kullanıyormuş. Biz ise bilmeden o gece sobayı tutuştururken çuvala karışmış artık her neydiyse onu ateşe vermişiz. İlk çığlık ve ardından başlayan rüyalar. Siz yaptınız, deyişinin anlamı buymuş. O varlık hem ondan hem bizden bedel istiyordu. Namaz, dua, Kur'an olmasa onlar sizi bırakmazdı, demiş hoca babama. Ateş tayfası kokudan iz sürer, siz göçün, koku dağılsın, demiş. Babam da satılacak ne varsa satıp götürmüş. Sonraları köye giden birkaç tanıdık duymuş, gece bizim evle Gülşenlerin evinin arasındaki boşlukta bazen ince bir ninni ve bazen çok kesik bir bebek ağlaması duyulurmuş. Kimse yaklaşmazmış. Metruk taş yapının yanından geçenler, içeride kül gibi gri bir dumanın bir an dönüp sonra ortadan yırtılarak kaybolduğunu anlatmış. Benim yıllarca sırtıma yapışıp geceleri sağımda solumda dolaşan gölgelere dönüşen ağırlık, işte bu anlatıyla ete kemiğe büründü ama tam da o an yabancılaştı. Çünkü isimleri bilmek bazen insanı rahatlatmaz, bilmek, ürpertinin kökünü soğuklaştırır. Videoyu beğendiysen, daha fazla kişiye ulaşmam için beğenip abone olmayı unutma. Teşekkürler.